Bu santrafor Football Manager'ı kırıyor. 10 milyonun altında genç bir santrafor. Neredeyse bütün takımları alabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bütün taktiksel formasyonlarda oynatabilirsiniz. Çok komple bir santrafor. Ben şimdiye kadar Fenerbahçe kariyerimde kullandım. Sankt Pauli kariyerimde kullandım. Alternatif Fenerbahçe kariyerimde kullandım ve hepsinde gol kralı olmayı başardı. Hepsinde çok ucuza aldım. Bazılarını çok güzel fiyatlara sattım. Bazılarında da bana gerçekten çok büyük kupaları getirdi. Bu oyuncu Lorenzo Lucca gerçekten efsanevi bir oyuncu. Her şeyi yapabiliyor. Çok yetenekli bir oyuncu. Oyuncuyu çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Tabii ki ligden lige, takımınızdan takımıza birazcık değişebiliyor. Bu sezon özellikle yama ile oynuyorsanız, yamasız oynuyorsanız bulabileceğiniz takımlar değişiyor. Değeri birazcık değişebiliyor. Ama oyuncu her türlü bütün yamalarda, bütün database'lerde çok elit bir profile sahip ve çok da iyi bir şekilde gelişiyor. Oyuncunun özellikle zıplamasını çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. İlk başta gözümüze çarpan özelliği bu oluyor. 17 zıplaması var. Gücü 16, kafa vuruşu da 16. Gerçekten hava toplarında öyle bir canavar ki, öyle bir canavar ki rakip takım 3 stoperle oynasın, 5 stoperle oynasın, ne yaparsa yapsın Luca'yı durduramıyor. Kornerlerden acayip gol buluyorsunuz. Taçlardan uzun kullanırsanız acayip gol buluyorsunuz. Eğer build-up'ı reddediyorsanız, oyunu direkt ileride kurmak istiyorsanız topu direkt pivot santrafora yolla diyorsunuz ve Luca bütün topları indirebiliyor. Hem gol attırıyor hem de gol atıyor. Eğer kanattan bindiren bir oyuncunuz varsa onun indirdiği toplarla birlikte de harika asistler yapıyor. Eğer öyle bir oyuncunuz yoksa da orta açan bir kanadınız varsa da onun ortalarını çok güzel bir şekilde değerlendiriyor ve bitiriciliğinde hiç fena olmadığını görebiliyoruz. Özellikle bitiriciliği 13, soğukkanlılığı 13, size geldiğinde de çok keskin elit bir santrafor oluyor kendisi ve ilerleyen zamanlarda da çok geliştiğini görebiliyorsunuz. Oyuncunun öncelikle şu anki profilini inceleyelim dediğimiz gibi, ondan sonra save'lerimde de ne hale gelmiş, nasıl bir seviyeye çıkmış onları da anlatacağım size. Oyuncunun zıplamasının, gücünün ve kafa vuruşunun çok yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Kararlılığı çok yüksek ki bu da çok güzel bir özellik, çok değerli bir özellik özellikle santraforlarda. Çünkü santraforlar oyunun en ilerisinde oynadıkları için dönem dönem toptan uzak kalabiliyorlar. Maç içindeki maç gidişatları birazcık düşebiliyor, maç performansları düşebiliyor. Bununla morali bozmayıp devam edip o golü her zaman yakalamaya çalışmaları santraforlarda çok çok değerli. Çünkü santrafor bir gol atınca birden 6-2 Puanlarından 7'lere 8'lere çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Bir gol 2 gol onlar için çok şey değişiyor. Zaten topla çok az buluşuyorlar. Buluştuklarında da o keskinliği sağlayabilmeleri onun için çok önemli. O yüzden kararlılık da 18 olması gerçekten çok değerli bir zihinsel özellik. Teknik özelliklerinin, zihinsel özelliklerinin hepsinin iyi seviyede olduğunu görebiliyoruz. Oyuncu gelişmeye çok açık. Pas kabiliyeti öyle harika bir pasör değil ama hiç de kötü bir pasör değil. Pasının 12, vizyonunun 12 olduğunu görebiliyoruz. Topsuz alanı, takım oyunu 13. Bunlar da gayet ideal. Daha 20'li yaşlarında gelişmeye açık bir santraforda çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hemen alternatif Fenerbahçe kariyerimize bakalım. Alternatif Fenerbahçe kariyerimizde gördüğünüz gibi ben direkt 2023-2024 sezonundan oyunu başlattım. Orada 9.25'e Fenerbahçe'ye kattım. Daha da ucuza katabilirsiniz bu arada. Ben birazcık kötü bir transfer yapmışım açıkçası. Birazcık pahalıdan almışım. Normalde çok daha ucuza alındığını gördüm. Ben Sankt Pauli'ye mesela çok ucuza almıştım Luka'yı diye hatırlıyorum. İlk sezonda Dzeko ile beraber oynamıştı. Çok az maçta sahaya çıkabilmiş. 27 maçta 10 gol 2 asist yapmış. Bir maçın adamı seçilmiş. Ama ortalama puanının 7.12 olduğunu görebiliyoruz. Ardından 24-25 sezonuyla birlikte ilk 11'i zaten kesin bir şekilde kaptı. İkinci sezonda 35 maçta 35 gol 4 asist 10 maçın adamı seçildi. Üçüncü sezonda 33 maçta 36 gol 5 asist 9 maçın adamı seçildi. 7.86 oynadı. Gerçekten Gyökeres istatistikleri yaptı kendisi. 33 maçta 36 gol attı. Son sezonunda da 30 maçta 27 gol 1 asist yaptı ve 7.62 ortalamayla oynadı. Çok değerli bir oyuncu bizim için. Hemen gelişmiş profiline de girelim. Şu anda 26 yaşında olduğunu görebiliyoruz. Değerini 34 milyonlara 40 milyonlara çıkardı. Yıllık da maaşı da 5 milyon. Gayet ideal. Bu tarzda bir oyuncu. Bu yıldız oyuncu için 5 milyon şu anda çok uygun. Yani gerçekten çok kelepir bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Zıplamasını 19'a kadar çıkardı. Gücü 16, ön sezisi 16 ki bu özellikle bir pivot santrafor için çok değerli ve kendi profilini o kadar geliştirdi ki pivot santraforluğu hala çok değerli olmasına rağmen komple bir forvet oynayabilecek seviyede geldi ki şu anda asistan menajerimizin komple forvet oynatmamızı istediğini görebiliyorsunuz. Çünkü vizyonu da 14'e çıktı, soğukkanlılığı 15'e çıktı, bitiricilik 15, soğukkanlılık 15 çok elit bir oran bu arada. Gerçekten iyi bir bitirici. Gerçekten zaten gollerinden de bunu görebiliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon 14 maçta 8 gol 2 asisti var. Şampiyonlar Ligi'nde boş geçmiyor kendisi. Gerçekten çok iyi. Fenerbahçe'de 125 maçta 108 gol buldu şu ana kadar. Yani her yerden gol atıyor. Kafayla atıyor, yerden atıyor, kaleciyle karşı karşıya atıyor. Her türlü atabiliyor. Çok komple bir profili var. Çok iyi seviyelere geldi ve çok ucuz, çok kelepir ki şu anda Fenerbahçe'de olduğu için de 34 milyon 40 milyonlarda. Normalde başka bir takımda olsa direkt 80 milyonlara çıkacak bir profil. Çok güzel. Benim bütün kariyerlerimde kullandığım şu ana kadar ve acayip verim aldığım bir oyuncu.
Ve özellikle hava hakimiyetinin bu kadar yüksek olması onu durdurulamaz hale getiriyor. Ve özellikle birazcık gelişimine dikkat ederseniz, birazcık gelişiminde biraz elinden tutarsanız oyuncunun, Football Manager'da oyuncu gelişimleri nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili videom da var. Bunlara da dikkat ettiğinizde oyuncunun gerçekten yani bitiriciliği 15, soğukkanlılığı 15'e çıkarırsanız ki zaten 13'e 13'ten 15'e 15'e çıkarmak da çok zor değil bu kadar gelişebilecek bir oyuncuyu. Gerçekten durdurulamaz bir santrafora dönüşüyor kendisi. Uzaktan şutu 14 oldu, tekniği 14 oldu. Gerçekten komple bir santrafor. Benim şu ana kadar aldığım bütün save'lerde çok işime yaradı. Hiçbir zaman da neden aldık bu oyuncu dedirtmedi. Dzeko'yu kesti, kimleri kimleri kesti. Her türlü kesiyor ve sadık da bir oyuncu, takımınızda da kalıyor. Ki zaten gönderemiyorsunuz da çünkü daha iyi bir santrafor da bulamıyorsunuz açıkçası. Çok harika, çok elit bir profil var. Yani özellikle zıplamasının 19'a kadar çıkabilmesi bizim birçok maçımızda yani götümüzü kurtardı, bunu söyleyebiliriz. Özellikle bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi bir dönem geçirdik. Şampiyonlar Ligi'nde finale çıktık. Bu Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkarken bizi gerçekten çok yardımcı oldu. Ki hatta şu anda hemen bir bakalım Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'nde en fazla 5. gol atan takımız. 31 golümüz var toplam. Bunlarda da kendisinin çok büyük bir gerçekten etkisi var. Bunu da görebiliriz ki hemen bakalım. Kendisi de en fazla gol atanlarda 6. sırada gözüküyor şu anda 8 golle birlikte. Arda Güler de 8. sırada. Arda Güler de çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Çok fazla işimize yarıyor. En fazla şut çekenlerde de kendisinin olduğunu görebiliyoruz. Çok etkili bir oyuncu. Şampiyonlar Ligi seviyesinde bile gerçekten bizim çok işimize yarıyor kendisi ki bu sezon bayağı da sakatlık yaşadı ki gene sakat kendisi. Ona rağmen baya baya işimize yaradı. Kararlılığının 18 olması, ön sezisinin 16 olması, ya zıplama zaten bundan bahsetmemize bir gerek yok. Zıplama konusunda öyle bir hava hakimiyeti var ki yani Van Dijk'ın karşısında bile topu rahatça alabiliyor. 3 stoperin arasından çıkıyor ve kafa vuruşunu atıyor. Kornerlerde bu sezon gerçekten coştuk. Geçen sezon gerçekten coştuk. Ya zaten 125 maçta 108 gol, yani akıl alır gibi bir istatistik değil. Çok iyi bir profili var. Ya şöyle baktığımda hani kötü diyebileceğim, ya keşke şu da birazcık daha iyi olsa diyebileceğim hiçbir özelliği yok. Ha belki penaltı kullanmasının düşük olması, ha bir de liderliğinin düşük olması buna sayılabilir. Liderliğinin düşük olması da aslında hani takımda lider başka bir oyuncunuz varsa sizin için çok büyük bir sıkıntı yaratmaz. O yüzden çok umursamayabilirsiniz. Penaltı kullanma genel santrafor oyuncularında önemlidir. Gene mesela başka oyuncunun ya bir tane penaltıcınız varsa bu da sizin için çok önemli değildir. Ama mesela Şampiyonlar Ligi gibi yerlerde maçlar uzatmalara gittiğinde Çoğu oyuncunuzun iyi bir penaltıcı olmasını istersiniz. Ama burada bile soğukkanlılığında 15, bitiricinin 15 olması, penaltı kullanmasının 12 olmasını bayağı bir götürüyor. Liderliği düşük ama kararlılığı 18 olduğu için diğer oyunculara dokunamasa bile kendisi her zaman oyunun içinde kalıyor, oyun içinde akıyor. Hız hızlanması 13'e 13, hiç yavaş bir oyuncu değil. Öyle bir ağır bir Kaan'ı gibi bir oyuncu değil. Zaten çok güçlü. 16 gücü var. Stoperler duramıyor yanında. Zıplaması 19, kafa vuruşu 17. Her yerden kafa atıyor gerçekten. Topsuz alanı 15, soğukkanlılık, topsuz alan, bitiricilik 15-15. Yani zıplaması olmasaydı bile çok elit bir santrafor olurdu. Çok elit bir şekilde kalecileri avlayabilirdi. Bir de bu zıplamayla birleşince çok yüksek volümlü bir skorere dönüşüyor kendisi. Uzaktan şutları da 14. Yeri geldiğinde pasta yapabiliyor. 12'ye 14, yani pası vizyonu var. Çok iyi. Soğukkanlılığı ve tekniğiyle birlikte de bunlar birazcık daha yükseliyor. Tekniği de 14. Bu zaten bütün total olarak özelliklerini daha da arttırıyor. Şu anda da zaten Eindhoven'ın istediğini bilebiliyoruz. Sezon boyunca çok fazla takım istedi. Çok fazla takım onu istedi. Biz satmadık. Satmamaya çalışıyorum. Çünkü zaten bu sezonki Şampiyonlar Ligi'nde de bizim o finale kadar ilerleyebilmemizdeki en büyük mucizelerden biri. Kendisi gerçekten geldiğinden beri çok iyi oynadı ve çok işimize yaradı. Hemen bir daha bir geri dönelim. İlk sezon sadece 10 golle kalmış ki onda da çift taneyi bulmuş. 35 maçta 35 gol, 33 maçta 36 gol ve 30 maçta 27 gol. Yani nasıl istatistikler bunlar? Çok absürt istatistikleri var ve bütün uluslararasına da baktığımızda orada da hiç fena değil. 8 gol olduğunu görebiliyoruz. 2026-2027'de milli takımında çok fazla gol atıyor. Kulüpte zaten atıyor. Yani her yerde yakaladığı her yerde çok rahat bir şekilde gollerini buluyor. Çok işimize yarıyor gerçekten. Siz de bu oyuncuyu çok uygun fiyata çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. İlk gördüğünüzde piyasası 1 milyon 5 milyon aralarında dolanacaktır. Bazen bir yıl sonra, bazen sezon ortasında çok daha uyguna çekebiliyorsunuz oyuncuyu ve birazcık da elinden tutarsanız, birazcık da ona uygun bir taktik yaparsanız sizi gerçekten çok yukarılara çıkarır. Duran toplar en büyük gol kozlarınızdan birine dönüşür. Kanalımda duran top videoları da var. Onları da inceleyebilirsiniz. Onun dışında bu oyuncuyu tamamen kefilim. Bu oyuncuyu alıp yani ya bana kızma şansınız yok. Bu oyuncu her türlü iş yapar. Hangi takıma çekerseniz iş yapar ve birçok takıma da çekebiliyorsunuz. Yani benim Anadolu takımlarıyla oynadığımda bile hangi Anadolu takımlarıyla aldığıma şaşırırsınız. Gerçekten onlarda bile oyuncuyu çekebiliyorsunuz. Sankt Pauli Bundesliga 2. Lig takımına bile çekebildim oyuncuyu. Yani birazcık böyle şansınıza yaver giderse çok daha böyle düşük seviyeli takımlara bile rahatlıkla çekip hem çok fazla yarar sağlıyorsunuz hem de çok yüksek maliyetlere satabiliyorsunuz oyuncu. O yüzden Football Manager'da kesinlikle ve kesin almanız gereken oyunculardan biri kendisi.